Kuma dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar bu videoda. Yeni bölüm fragmanı ortalığı fena karıştırdı. Karan'ın Ceylan'a karşı yumuşamaya başlaması Sema'yı adeta delirtmeye yetti. Fragmandan da gördüğümüz üzere Sema artık kendini kaybetmeye başladı. Bu da izleyici olarak bizleri mest ediyor çünkü Sema ne kadar hırçınlaşırsa Karan'ın gözünden o kadar düşüyor. Öte yandan Ceylan ile Karan arasındaki yakınlaşma giderek artıyor. Bu durum Sema'yı çileden çıkarırken Karan da içten içe Ceylan'a çekiliyor. Özellikle Aliye'nin Ceylan'a olan samimi yaklaşımı Karan'ı fazlasıyla etkiliyor. Karan her ne kadar Ceylan'a karşı sert ve mesafeli davransa da Aliye'yi karşısında gördükçe kendisini tutmakta zorlanıyor. Ve asıl bomba gelişme. Ceylan'ın suçsuz olduğu gerçeği çok yakında ortaya çıkacak. Hem Ceylan'ın hem de abisinin masumiyetinin aklanmasına ramak kaldı. Bu gerçek gün yüzüne çıktığında Karan'ın pişmanlıkları da gün gibi ortaya çıkacak. Ceylan'ı onca zaman dinlemediği, anlamadığı için kendine kızacak. Şimdilik bizden bu kadar.